Bu güzel bozkırın içinde bizler bir şeye inandık. Kardeşliği, futbolu, paylaşmayı ve öğrendiklerimizi hiçbir zaman unutmadık. Nenelerimizin ellerinden içtiğimiz ayran güç verecek bize. Eskişehirspor'un kuruluş hikayesini bilenler daha iyi anlarlar. Artık bu güç sizinle. Yeni bir şey oluşturmanın düşüncesi değil bu. Var olana, yani özüne dönme meselesi. Üretmek için hep birlikte. Yerli takımın yerli ayranı eses ayran sizinle.